Merhaba arkadaşlar, ben Ghost. Yepyeni bir Mobile Legends videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Alucard oynayacağız arkadaşlar. Hem de çok sıkıntılı piklere karşı. Şöyle göstereyim. Şuraya bakar mısın abi, bu nedir ya? Helcurt, Chou, Moskov, Hilda, Lancelot, bunların hangi birini yakalayacağız da hangi birini öldüreceğiz? Neyse, biz bir başlayalım. Şöyle chat'i kapatayım arkadaşlar. Chat biraz sıkıntı arkadaşlar, yani bazen dengesiz konuşan oluyor, bilmem ne oluyor. O yüzden chat'i kapatıyorum. T R serverinde biraz sıkıntı oluyor chat'i açmak. Şöyle hızlıca şuraya alalım. Alucard bayağı güçlü bir karakter arkadaşlar. Yani şey olarak güçlü. Ee, çok fazla bir böyle can çalmaya sahip, ani hasara sahip. Ne bileyim, o yönden bayağı iyi. Kısaca özetleyecek olursak da şu yeteneğe bakın, ikinci yeteneği döndü şu anda şu yetenek. Bu menzil içerisinde şöyle bir dönüyor, hasar vuruyor. Sonrasında pasifimiz düz vuruş alanımızı artırıyor. Bakın düz vuruş alanımız bu kadar ya. Şimdi bir de şöyle bakın. Şunu görüyor musunuz? Kocaman bir düz vuruş alanına sahip. Şimdi hemen birinci yeteneği de göstereyim. Bak şimdi abi, görüyor musun? Şöyle şu menzile kadar zıplayabiliyoruz. Zıpladım ben. Bakın düz vuruş sayesinde zıpl- rakibin olduğu yere uçuyorum. Bütün karakterin pasifi yeten her yeteneğinde işe yarıyor bu pasife. Sürekli yer değiştirmenizi sağlıyor. Bakın mesela şu an ben düz vuruş yapıyorum, bir yere gidemiyorum değil mi? Bakın şu karaktere menzilimi görüyorsunuz. Zıplama yok. Fakat şunu yaptığım zaman zıplıyorum direkt bu şekilde. Ee, böylece de bayağı güçlü oluyor. Şöyle hızlıca vuralım, burayı da alalım. Hilda'yı gördüm. Hilda'ya oynamayacağım şu anda arkadaşlar. Hilda biraz sıkıntı. Şöyle bir rakibi bir daha gözden bir geçireyim. Full fizikseller. Bu yüzden fiziksel savunmak çıkacağım. Normalde hani dayanıklı botlar da çıkabilirdim fakat e, böyle oynayayım diyorum. Direkt daha fazla dayanıklılık falan. Gördüm Lance'yi, kovalayacağım. Abi görüyor musunuz nasıl koşuyoruz? Kaçtı cana bak ama ya. Güzel kaçtık oradan. Ölmeden kaçtık, güzel oldu. Hızlıca şuraya alayım. Ee, ultisi arkadaşlar şu şekilde, burada biraz aceleden gösteremedim. Şimdi göstereceğim. Bir on dört saniye sonra dolsun. Ee, orman keserken göstereceğim size. Oyun biraz dengeli gidiyor sanki. Rakip bir tık bizden önde ama sıkıntı yok. Dediğim gibi bakın şu yetenek şöyle hızlıca saldırmanızı sağlıyor. Ee, rakibi kovalarken de rakipten kaçarken de işe yarıyor. O şekilde. Şimdi ultisini göstereceğim arkadaşlar.
Bakın ultisi şu şekilde, şu alanda şöyle açıyorsunuz bunu. Ee, şu anda benim can çalmam var. Bakın henüz daha hiç can çalma itemi çıkmadım fakat can çalmam var. İkinci kez kullandığınızda da şöyle bir dalga yolluyor yön, yöne, yöne doğru. Bayağı bir hasar veriyor. Yani temiz bir hasar veriyor. Şöyle orman itemini de büyüteyim. Orada bir Helcurt gördüm. Bizim adamı kovalıyor. Oraya gideceğim. Umarım yetişirim. Güzel. Adam biraz kasmış sanki. Lan ölmedi. Bakın abi şimdi onu pasif sayesinde öldüreceğim. Bakın zıpladım. Ah be, yetişemedik. Güzel tanklıyor bizim adam. Güzel. Bizim tank kendini feda etti ama iyi oldu arkadaşlar. Çünkü o adam bayağı bir kasmıştı. Kesemeseydik sıkıntı olurdu. Şöyle hızlıca bunu keseceğim. Daha sonrasında Turtle'a gireceğim. Hızlıca Turtle'ı alacağım. Alucard arkadaşlar orman dönme konusunda bayağı iyi, güçlü, hızlı olduğu için. Ee, seri bir şekilde orman dönebiliyorsunuz bu sayede. Oynaması bence bilmiyorum biraz eğlenceli. Fakat rakipte olduğu zaman hiçbir şekilde sevmiyorum. Çünkü e, kastığı zaman, öne geçtiği zaman çok güçlü oluyor. Orman temiz bitsin, ben şimdi göstereceğim size bu arkadaşın gücünü. <clears throat> Oraya bir oynayabiliriz. Olanse e, fazla şey yaptı. Ya niye herkes, ben bu Lance'yi ne zaman kovalasam arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum. Ama sürekli çallardan falan böyle sağdan soldan birileri çıkıyor. Lance güzel hasar verdi. Ultisi de dönmüş. Ölmeyeyim ya. Yardım ya. Cloud kesemeyecek ki onu. Dokunamıyor bile. Cloud item çıkmamış. Daha henüz ilk item çıkmadığı için vuramamış. Neyse. Change yetişti sağ olsun. Abi ölmedi adam ya. Oradan kuleden de biraz hasar yedik. Bayağı bir hasar yedik. Ee, durumu ne acaba? Şu anda onu bakmak istiyorum da bakamıyorum. Tıklayamıyorum. Ha. Şöyle bakalım. Lance bayağı kasmış ya. Bizden beş yüz fazla kasmış. Durum sıkıntı. Ben gideyim şuradan redimi alayım abi. Orman dönmeye devam. Biraz kasmamız lazım yoksa sıkıntı. Hızlıca şunu alayım. Orada redim olsaydı belki de ölmemiştim. Lance öldürmüş olabilirdim. O çuyu oynayacağım. Oyna. Direkt ultiyle hiç uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Ultimiz çabuk dönüyor. Yani otuz saniye çabuk geçer. Şimdi ben buradan bir orman dönene kadar tekrardan gelir ultimiz. Hızlıca şurayı keselim. Güzel. Bunu da aldık. Üste koridor yükleyeceğim. Biraz daha koridorlara yönelik oynamak istiyorum. Ama orada bir Helcurt gördüm.
Çok güzel be. Öldün kanka. Güzel. Böyle arkadaşlar yani komboyu tamamlayınca. Şşş, dur dur. Seninle oynayamayız. Şimdilik oynayamayız arkadaşlar ona. Güzel çıkmamız iyi oldu. Şuradan bir bitmeyen savaş çıkacağım arkadaşlar. Bu bitmeyen savaş bizim bayağı bir işimize yarayacak. Turtle'a saldırabilir miyiz? Turtle.
Attack the turtle.
Birinin beni koruması lazım. Turtle'a baskın yersem sıkıntı olur. Şöyle şunu keseyim, güzel. Hızlıca bunu alacağım arkadaşlar. Çarpım da var. Kaçırmam diye ümit ediyorum. Güzel. O adamı da dojladık. Güzel. Aga be. Yine çok az canla kaçtı. Neyse.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Sen ne yapıyorsun kanka? Hilda'yı gördüğün yere kafa atıyorsun. Bu güzel. Bu Hilda'yı kestik arkadaşlar. Şöyle şunu da basayım. Güzel. Bakın arkadaşlar nasıl rahat kovalayabiliyorum.
Kana susamış.
Ölme ölme ölme. Ah be. Kuleden yediğim hasara bakar mısınız arkadaşlar? üç bin altı yüz. Bende de böyle bir kötü huy var arkadaşlar. Ee, <laughs> öne geçtiğim zaman veya fark etmez az bir canlı adam gördüğüm zaman kule altına girmeden dayanamıyorum Mobile Legends'ta. Bu yüzden de çok ölüyorum. Biraz iki ölmem de hatta kule altına fazla hasar yediğimden dolayı oldu. Sağlık olsun, sıkıntı yok. Takımımız şu anda iyi durumda. Bir tek Change'imiz biraz kötü durumda. O da Helcurt on oynadığı için. Ama sıkıntı yoktur. İki defa Turtle aldık takım için. O kulağa da gideceğim, o Hilda ölümüne geldi. Kanka yardım. Bakın şimdi ultiyi açtım. Ben can çalmam var ultide arkadaşlar. Çok güzel. Bunu çaldan çıkarmam lazım. Kaçtı. Sağlık olsun. Aa Çu. Çok güzel kesti ya. Chu'yu çok iyi kesti arkadaşlar. Bana gerek bile kalmadı. Hemen hızlıca şu ormanları da önce maviyi de alacağım arkadaşlar. Kanka ne yapıyorsun? Tamam ben gelir alırım, sıkıntı yok. Sen sağ olsun benim için hazırladı. Da gerek yoktu, boşa hasar yedin. Şuna teşekkürler bir yazalım. Üstte Helcurt Nata'yı bir daha düşürdü. Ben arkadaşlar bir iki item çıkayım, ondan sonra tank çıkacağım. Ee, umutsuzluk, bitmeyen savaş falan bunlar bitsin. Yeterli oluyor bunlar Alucard için. Şöyle şuradan bir saldıralım. Sen bizim adamı niye öldürdün? Görüyorum orada red işaretinden dolayı görüyorum. Ah be.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok iyisin kankam. Güzel. Bunu da öldürürüz.
Güzel. Çok iyi. Abi şu kuleyi alabilir miyim artık?
Bir kuleyi
Franco'muz bu arada güzel oynuyor. Güzel topluyor, tutuyor falan. İyi oluyor. O arkadaş ölsün lütfen. Güzel. Az kalsın bizim adam ölüyor yalnız. Hilda geldi bak. Güzel. Hilda üzerimize çektik. Bu çok iyi oldu. Hemen bunu keseceğiz. Bu arkadaş öldü arkadaşlar. Bu kadar. Alucard dediğim gibi öne geçtiği zaman arkadaşlar acımıyor. Lord'a gir abi. Gir Lord'a, hiç acıma. Biraz da destek alsak güzel olurdu. Neyse sıkıntı yok. Olan senin gelmesini istemiyorum. Bak orayı tut kanka. Güzel. Çok güzel.
Düşman katledildi.
Güzel abi. Lord'u da aldık. Bayağı iyi oldu. Alucard bayağı güçlü arkadaşlar ya. Tavsiye ederim yani. Ama yani biraz dikkatli oynanması lazım o şekilde diyeyim.
Takımın bir kule
Bunu buna salacağım. Benim takımım da kassın İstiyorum. Bak abi yenilediğim canı görüyor musun?
Kana susamış.
Ölmüyoruz resmen. Çok fena can yeniledim orada. Adam neye uğradığını şaşırdı. Abi dönüp şu red'i mavi almak zorundayım. Ee, yoksa sıkıntı yaşarım. En azından red'i almam lazım. Mavi şart değil mi ama red'i almak zorundayım. Güzel. Zaten bu lord da bitmez arkadaşlar. Çünkü adamlar hayattalar. üç kişi hayatta. Benim amacım şimdilik böyle biraz daha oyun uzasın. Biraz daha item çıkalım ya. Fazla item de çıkmadık. Bizimkiler temizledi. Lord öldü. Tamam, Lord ölsün. Ben şuradan üst, üst kuleyi açacağım hemen.
Takımın bir kule yıktı.
Şu kuleyi bir açalım.
Geri çekil.
Güzel, bu kuleyi de açtık. Bir tane kanat çıkacağım arkadaşlar. Şu kanat bizim canımız yüzde kırkın altındayken bize hem e, güzel bir can çalma veriyor. E, hem fiziksel saldırı veriyor zaten normal özelliği de. Yok ettik abi. Şu kuleden yediğim hasarı tahmin bile edemezsiniz. Öyle diyeyim size. Çok fazla hasar yedim orada.
Takımın bir kule yıktı.
Ah be, infazı vardı. İnfazı attı ya. Olmaz ki. Neyse, sağlık olsun. <laughs> Bayağı killer aldık falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar affetmiyor şey Alucard. Ben biraz tabi şımardığım için kulelerden şuradan buradan çok hasar yiyorum. Biraz fazla şey agresif yapıyorum.
O da hani bizim takımın uzadığı takdirde daha güçlü olmasından kaynaklı. Şu an ben zaten çok güçlüyüm. Aynı şekilde Natalia güçlü, işte Cloud oyun uzatımı güçlü. Change de güçlü sayılır. Ah. Yalnız bir satma kokusu aldım yani. Bizim takım komple bir sattılar. Çok güzel. Be- benim sattığımı gören herkes sattı. Sağlık olsun. Gidin bir sonraki Lord'da veya şimdi arkadaşlar maçı bitireceğim. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Çok uzun bir video olsun istemiyorum. Aynı zamanda e, oyun uzadığı takdirde her, e, ne olacağı belli olmuyor. Bizim tank satmasaydı keşke daha güzel olacaktı. Ben bunların mavisine çökeyim. En azından bir mavi iyi olur. Şöyle hızlıca buraya alayım. Yanlış adama bulaştınız. Güzel. Bu sefer infaz olmadığı için Change de geldi. Güzel oldu. Maviyi de aldık. Çok iyi oldu arkadaşlar ya. Adamların ma Lance mavisiz bayağı sıkıntı yaşayacak. Ama Change'in geri çekilmesi lazım. Kanka ya yapma kanka. Gözünü seveyim. Tek başına orada ne yapıyorsun ya? Gideyim şuradan mavi alayım, üstü ittireyim. Ben biraz daha kuleler oynayacağım arkadaşlar. Yoksa bu maç bitmeyecek. Sıkıntıya gireceğiz. Hemen hızlıca şurayı da ittireyim. Gelmişken bunu da keseyim. Güzel. Kanat bitti. Benim bir tane daha savunma item çıksam mı diye düşünüyorum. Yoksa şunu çıkayım arkadaşlar. Çok fazla can yenilemek istiyorum. Zaten şu anki itemlerle tek, tek yemem. Kanat falan var. Lord'un da on dört saniyesi var. Bu koridoru bir tur daha ittirip. Aa, bana geliyor. Gel bana.
Düşman kendini aştı.
Abi kasmayın ya. Rakibi çok kastırıyor arkadaşlar. Kovalamayacağım arkadaşlar. Hilda'yı kovalamayı sevmiyorum. Çünkü gidersem orada Helcurt falan var, riskli. Harikasın.
Bir düşmanı katletti.
Ah be. Daha fazla kesemedim. Yok ettik. Güzel. Orada kule hasarından korkmasaydım arkadaşlar Lance'ye de giderdim. Fakat kule hasarı falan güzel şeyini kullandı. Ah be. Yo yo yo, sen bana ulti kullanma.
Kuleniz yıkıldı.
Güzel. Adamları base'den çıkarmıyoruz arkadaşlar. Çıkan ölüyor. Şurada bir kuleyi tanklasın.
Geri çekil.
Güzel, bitti arkadaşlar. Bu kadar da Alucard. Ee, oynaması <laughs> eğlenceli arkadaşlar. Ben şahsen rakipte olduğu zaman hiç sevmiyorum. Çünkü güçlü gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir karakter e, tavsiye ederim. M V P'de olmuşuz. Videoların devamı için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi günler.